Geçmesi imkansız gizli bir bölümü geçerseniz ne olur? Bu abi Josef Fares. Kendisini The Game Awards'ta Hollywood'a küfretmesiyle
The Oscars, you know? The Oscars!
Veya It Takes Two, A Way Out, Brothers, A Tale of Two Sons ve Split Fiction gibi oyunlardan tanıyor olabilirsiniz. Kendisi bu yıl çıkarttığı ve yılın en iyi oyunlarından biri olmaya da aday olan Split Fiction'a geçmesi imkansız dediği gizli bir bölüm eklediğini söyleyip oyunculara meydan okumuştu. Üstüne bir de geçebilen olursa tüm masraflarını karşılayarak İsveç'teki stüdyomuzda ağırlayacağız ve şu an üzerinde çalıştığımız oyunu da erkenden göstereceğiz diye bir vaatte bulunmuştu. Peki sonra ne oldu? İki Çinli speedrunner'ın çıkıp bu gizli ve çok zor olan bölümü geçmesi 2 haftadan kısa bir süre aldı. Bölümün sonunda oyuncuları Josef Fares'ın bu bölüm için özel hazırladığı ve oyuncuları tebrik ettiği bir video bekliyordu. Ama tabii ki iş bununla kalmadı. Josef Fares söz verdiği gibi bu iki oyuncuyu İsveç'teki stüdyolarına davet etti. Josef Fares'ın Split Fiction'da hazırladığı bu bölüm gerçekten zorlu olsa da GTA Vice City'deki uzaktan kumandalı helikopter bölümünü düşündüğümde benim gözüme o kadar da zorlu gözükmüyor. Bilmem siz ne dersiniz?